Erzincan İtfaiye Müdürlüğü olarak iki bin yirmi dört yılı içerisinde Erzincan Merkez İtfaiyesi olarak üç yüz doksan iki tane yangın olayına müdahale etmiş bulunmaktayız. Bunun yanında Çukurkuyu şubemizde de yine yüz kırk sekiz adet yangına müdahale ettik. Bunun haricinde, yangının haricinde de yine kurtarma, e, olaylarına da müdahale ettik. Merkez itfaiyemizde bin iki yüz elli dört vakaya, Çukurkuyu şubesinde ise üç yüz kırk bir vakaya müdahale etmiş bulunmaktayız. Dolayısıyla yaptığımız toplam hizmetlerin sayısı iki bin yirmi dört yılı içerisinde iki bin yüz otuz beş, e, olaya itfaiye müdürlüğümüz müdahale etmiştir. Bizim Erzincanlı hemşerilerimizden ricamız, e, bütün herkesin yangın ve afetlere karşı, e, önlemlerini ve tedbirlerini alması, hiçbir vatandaşımızın bu tip bir olaya maruz kalmaması için, e, biz çaba gösteriyoruz. Şayet yine de böyle bir olay vuku bulduğu zaman biz teşkilatımıza son derece güveniyoruz. Deneyimli ve eğitimli personellerimiz sayesinde ve en kısa sürede olaya müdahale ederek zararı minimum seviyede tutmaya çalışıyoruz. Bütün hemşerilerimiz, e, bu konuda müsterih olsunlar. Ben, e, iki bin yirmi beş yılında da yine bütün hemşerilerimize kazasız, yangınsız ve afetsiz günler diliyorum. Çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.